Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu sefer Super Bear adı Adventure oynuyoruz. Seversiniz ya Super Bear Adventure. Şimdi arkadaşlar size ben kutuların yerlerini göstereceğim. Bu videoda öyle. Şarjım biraz arkadaşlar. Yani video yarıda kalabilir. Part 2'si gelir. Bir şey olmaz yani arkadaşlar. Anladınız değil mi? O yüzden de ya da arkadaşlar ya sadece normal oyunumuza bakın. Arkadaşlar ben bunları toplayıp böyle bir skin yaptım işte. İsterseniz benim taktiğimi yaparak yapabilirsiniz. Ve siz niye oyunlara sanki yani siz para yatırıyorsunuz da neyse. Zaten çok önemli değil ki ya para yatırmak. Ben de onu dert ediyorum ayrıca. Ya da ya size gizli yerleri gösterelim. Bak bu birinci gizli. Burayı görüyorsunuz değil mi? İşte bunun bizim sırtımızdaki ben koymadım tabi. Hayalet yaptım onu. Sırtımızdakinin anası babası. O da son savaşlarda büyüyordu ve mor ayıcıyı kesiyorduk biliyorsunuz ki. Şimdi ikinci gizli yerimize geçelim. Buradan başlayacağız. Arkadaşlar sandıkları ben bir saat sonra geri geleceğim arkadaşlar. Bakın. Burası da diğer gizli yer. Siz bakarsınız artık. Bilmeyenler için diyorum, bir haberiniz olsun. Bir tane de sandık göstereceğim. Belki bilmiyorsunuzdur. Dur ya, buradan nasıl çıkıyor? Dur. Yeniden başlat. Arkadaşlar şimdi daha gizli yerler var. Daha bitmedi. Ha. Arkadaşlar keşke şuraya oyunu bitirmeyelim. Bakın arkadaşlar bir de bu butona basınca parkur açılıyor. O buton o gizli yer işte.
Hızlıca göstermeye çalışıyorum size sıkılmayın diye. Yorumlayın bakalım. Yorum. O yorumlarından yapın. Ben bir sandık kaçıyorum. Böyle gidiliyor işte. Burası da bir işte çıkışı falan var. Sandık falan var orada. Tamam mı? Arkadaşlar. Size bir tane sandık göstermek istiyorum. Kar adamındaki yerden, kar yerinden. Bilmeyen vardır kesinlikle. Onu göstereceğim. Sadece onu göstereceğim. Niye söyleyeyim arkadaşlar? Şarjım %10, 10. O yüzden arkadaşlar. 9 olmuş şu an. Reklam çıktı, hemen izleyelim. Hı. Arkadaşlar işte farklı farklı oyunlara açacağım. Şu anda Roblox, Brawl Stars oynadım. Bu YouTube kanalında. Ya. Arkadaşlar siz de şu bölüme sinir oluyorsanız bir alttan like ve abone. Arkadaşlar ya bunu 2 saattir ben sinir oluyorum. Cidden. Bakın aslında ben orada geçip bir daha zıplayabiliyorsam. Ha tamam. Arkadaşlar bakın. Şöyle şöyle geçeceğim izleyeceğim. Durun bekleyin arkadaşlar. Ha oldu. Arkadaşlar burayı hiç bilmiyorum. Bu sandığı resmen sizin yarısınız bilmiyordur. İngilizce YouTuber'dan ben gördüm. Bütün sandıkları aldım. Görmüş olduğunuz gibi. 8'de 8. Size bir tanesini göstereceğim buradakini. Buradaki gizli yer işte. Buradaki bulmacayı çözemeyen, anlamayanlar varsa onu da yapacağım şimdi. Bakın farklı farklı oyunlar çekiyorum işte sizin için. Yani bu YouTube kanalını da daha yeni açtım işte. Keyfim istedi, öyle çekmek istedim.
Benim videolarım kesin keşfete düşer. Yani o kadar 100 tane video çekiyorum ya. Daha ilk günden ve tatil yani. Diğer YouTuber'lar böyle bu kadar video çekmez biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ama ben o kadar da tatil günleri 5 video falan atarım size. Sadece ama maalesef ki çünkü ödevlerimiz var yani okul gününde de. Maalesef ki öyle. La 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 lom. Arkadaşlar şimdi bakın burada da bir tane sandık var. Arkadaşlar bir de emojileri o emojileri alınca açılıyor bir de. Şeyler. Hoppa. Buradan bir maymun. Ha tamam. Arkadaşlar size bunu gösterecektim. Bilmeyen vardır ya. Bakın şunu ittiriyorsunuz. Şunu ittiriyorsunuz, ittiriyorsunuz. Böyle şey geliyor. Bakın bu geldi geri. Çok hızlı tabii. İşte bu kadardı. Bir de şey, buradan bir çıkayım ben hemen. Hemen çıkayım. Bir de arkadaşlar olabildiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Size yerlerini göstereceğim. Daha niceler yapacağız yani. Belki zorlasak arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelirse, 10.000 like gelirse bu videonun part ikincisini çekerim Super Builder'a. 10.000 like diyorum ya, abarttım. Kaç like olsun ilk olduğumuz için? 20 like. Evet arkadaşlar, 20 like. 20 like'da bu oyunun part 2'si geldi. Su geliyor.
Oh. Arkadaşlar, ben bu oyunda puan onu da puanlayabilirsiniz. Shorts'ta ama Shorts'larda puanlayın. Shorts'larda puanlayın çünkü neden olmasın. Yorumlar benim kıymetlim olduğu için. Hoppa! Tamamladım. Şimdi pelerin alacağım. Şarjım bir daha %6 olmuş. Çin yerini göstereceğim de. Çin, Çan, Hanci. Ay, Çin diyorum. Mısır. Pelerin ikinci seviye varmış ya. Ama daha sonra alırız değil mi arkadaşlar ya? Le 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 le. Hadi nerede? Nerede bu pelerin? Aha. Taktım. Böyle daha havalı dururdum da şu anlık böyleyim. Görmüş olduğunuz gibi. Pek yakışmadı ama olsun ya, bir sıkıntı olmaz. Şöyle yapsak olur mu? Yok ya, pelerini ben çıkartacağım. Boşuna aldım da şu anda. Yeni şeyler yaparız. Şimdi ise Çin Çan Hanci Ay, Mısır ır ır yerlerine gidiyoruz. Şimdi. Bu Antep çölünde de bulmacayı yapamayanlar vardır illakine. Ben onun için bir yapacağım. Acaba arkadaşlar buraya niye Paskalya yumurtaları? Arkadaşlar niye buraya Paskalya yumurtaları saklıyorlar? Biliyor musunuz? Paskalya yumurtaları bak şu kapının hani var ya bak kapı gibi kapı var dev. Görüyorsunuz şu anda. Bak şurada ekranı çeviriyorum. Orada Paskalya şey var. Aha, nereden yemek üzere. Şimdi arkadaşlar. Bakın şu şöyle. Bu böyle olması lazım. Doğru yapmış olmam lazım. Evet. Bakın böyle yapılıyor. Yani siz durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Hadi benden goodbye. 1-2 saat sonra geri gelirim ben. 1-2 saat sonra geri gelirim ben. Goodbye. Hepinize de goodbye.